Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya İlahi! Mal ve makam sahipleri kapılarını kapattılar. Senin kapın ise istekte bulunanlar için daima açıktır. Ey Allah'ım! Yıldızlar batıp gözler uykuya daldı. Sen ise kendisini ne bir uyuklama ne de bir uyku tutmayan hay, yani hayatı ezeli ve ebedi olansın. Kayyum, bütün mevcudat kendisiyle kaim olansın. Ey ilahım! Gece karanlığıyla mevcudatın üzerini örtünce döşekler seriliverdi ve bütün sevenler sevdikleriyle baş başa kaldı. Sen sana ulaşmak için gayret edenlerin biricik sevgilisi, benim gibi yalnızlık gurbetine maruz kalanların yakınısın. Ey ilahım! Beni, yani dergahına sığınan bu kimsesiz yalnız kalmış kulunu şayet kapından kovacak olursan, ben gidip kimin kapısına sığınayım? Ey ilahım! Beni yakınlığından mahrum edersen ben kimin yakınlığını umabilirim? Ey ilahım! Şayet sen bana azap edecek olursan ben biliyorum ki azaba ve cezalara müstehakım. Fakat beni affedersen biliyorum ki sen lütuf ve kerem ehlisin. Ey sahibim! Marifet erbabı kulların, yani senden başka ne varsa tüm dünyadan yüz çeviren kulların sana bağlanmış, salih kulların senin fazlınla kurtuluşa ermiş, günahkâr olanlar da tövbe ya Rabbi deyip senin affına yönelmişler. Ey affı güzel olan, ne olur affının serinliğini ve marifetinin tatlılığını bana da tattır. Her ne kadar ben bunlara layık olmasam da saygıyla önünde iki büklüm olup azabından sakınılmaya layık olan da bağışlamaya ehil olan da sensin.
Bizi, evladı iyalimizi affet. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Varlıkları nedeniyle bizleri rahmetine boğduğun yaşlılarımızı affet. Onlara hayırlı ömürler ver ve son nefeslerini imanla vermelerini nasip eyle. Amin.